Nasr Suresi, şeytandan Allah'a sığınırım, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Ve Allah'ın yardımı, bak Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman, fetih nasıl geliyor? Allah'ın yardımıyla geliyor. Yani insanların uğraşmasıyla bir şey olmaz. Allah'ın yardımı olması lazım. Tabii her şeyi Allah yapıyor, o ayrı. İnsanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde, işte o devre geldik. Allah'ın dinine insanlar dalga dalga girecekler. Hemen Rabbini hamd ile tesbih et. Elhamdülillah. Bu ayetin ebcedi iki bin on altı tarihini veriyor.
Maşallah. Maşallah.
Bak, Allah'ın dinine, insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et. iki bin on altı tarihi. Ebced. Demek ki iki bin on altıda Allah'ın dinine insanlar dalga dalga girecekler. Bak altını çiziyorum. Herkes unutmasın. Bir yere yazsınlar, bir deftere bir yere yazsınlar. Ayeti de söylüyorum. Nasr Suresi yüz onuncu sure. Efendim Nasr Suresi. Allah'ın yardımı fetih geldiği zaman insanların, bak insanların diyor. Ne demek işte Hristiyanlar, Museviler, dinsizler, ateistler, masonlar hepsi. İnsanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde, büyük dalgalar şeklinde, hemen Rabbini hamd ile tesbih et. Ama hemen beklemeden, elhamdülillah. Tesbih et. Ebced iki bin on altı.
Maşallah.
Bir yere yazsın kardeşlerimiz. Bakın ne oldu iki bin on altıda. Neler olacak bir görsünler. Ondan mağfiret dile, af. Çünkü o tövbeleri çok kabul edendir. Allah günahlarımızı affetsin. Bizlere mağfiret eylesin. Maşallah. Ayrıca bu ayet İstanbul'un fetih tarihini de veriyor. Maşallah. Yani Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildiği tarihi de veriyor.
Maşallah.
Ayrıca iki bin on altı tarihini de veriyor.